Katı atık vergisi. İlçe belediyeleri tamamen
Peki e, sürekli bir e, ekonomik anlamda, genel anlamda... Abi, öncelikle merhaba.
Merhabalar.
İsminizi alabilir miyim?
Hüseyin Seçer.
Ee, şimdi size bir, birkaç sorumuz olacak.
Buyurun.
Ee, bu soğanlar neden şu an sanayide?
Bu soğanlar neden sanayide? Ben e, Çorum Alaca İsmail Köyü'nde bir çiftçi olarak, üretici olarak mor soğan işi e, yaptığımız için kuru soğan. Ama lakin bir şekilde sesimizi duyuramıyoruz. E, ürünümüzü nakite çeviremiyoruz. Buna istinaden biz de eritmek amaçlı, nakite çevirmek amaçlı e, Ankara sanayi sitemize getirdik. Eşe dosta satmak için. Ama burada da pek e, başarılı olmuş diyemeyiz. Olamadık.
Peki neden pazarda satamıyorsunuz?
Şimdi e, bizim e, aracılar dediğimiz insanlar var. Bizlerden işte e, çiftçinin durumu iyi olmadığı için e, durumu iyi olan insanlar, aracılar, tüccarlar senden benden sıkışık insanlardan alır. Kendisi depolar ve işte gündemde olmuştur, haberlere çıkmıştır, soğanlar dökülmüştür. Yani satarsa iyi, satamazsa kötü. Ama bizlerden de üç kuruşa beş kuruşa alıyorlar. Böyle çiftçiyi mağdur ediyorlar. Ya sesimizi bir türlü hiçbir şeyde duyuramıyoruz yani. İşte gördüğünüz gibi çilleniyor. Bak soğanımız bu, taş gibi soğan. Ama bir şeyde nakite çeviremiyoruz. Durum bu.
Peki çiftçilerin bu sıkıntısı bu aracılar yüzünden mi yoksa başka sebepleri de var mı?
Ya şimdi e, asıl konu e, biz çiftçileri yani e, şey yapmak, e, tarım kredi kooperatiflerleşmek lazım. Benden bunu devletin tarım kredi kooperatifi bunu benden alması gerekiyor. Beni aracılara yedirmemesi için. Ama hiçbir şekilde böyle bir gelişme yok. İşte yazmış Türkiye'nin büyük çiftçi dostu. Tarım Kredi Kooperatifi. En büyük kazığı onlar atıyor bize. Şimdi normalde mazot altmış küsür, altmış bir küsür. Tarım Kredi Kooperatifi. Ben çiftçiyim. Bir torba, torba gübre bin yüz altmış lira. otuz dönüm soğanın yolup atması, bu hale gelmesi sadece yolup atma, işçilik, işçi parası seksen iki bin beş yüz T L. Halen veremedim. Durum bu kısacası.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Ahmet Baran.
Memnun oldum. Ne iş yapıyorsunuz?
Teşekkür. Seyyar satıcılık yapıyorum. Lamba satıyorum. Tıraş makine, sokaklarda geziniyoruz.
Peki bunları yaparken ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz?
Hayatımız ya sıkıntı çok. Vücudumuz zorlanıyor. Akşamlar eve gidince ayaklarımızdan ağrıyoruz. Şikayetimiz oluyor. Maddi durum çok kötü. İnsan zorlanıyor çalışmakta. Çalışmasa rezil oluyor insan. Milletten dilenmekten iyidir. Yani burada sağda bir lira iki lirayla bir malzeme yapıyoruz, çalışıyoruz. Hani nasıl geçineceksin? Yani durumlar çok kötü yani. Siz de hali görüyorsunuz, maddi durumun nasıl hali. Türkiye'nin halini görüyorsunuz. Alışverişimiz yok, durumumuz yok. Bir iş yerine giriyoruz.
Paramızı vermiyorlar. İnşaata giriyoruz, paramızı yiyorlar. E mecbur bu işi yapmak zorunda kalıyoruz burada.
Peki buradan kazandığınız size yetiyor mu?
Yetmiyor ama idare ediyoruz. Boğazımızdan kesiyoruz. Yanlış ama iyi meyveyi doğru dürüst insan yiyemiyor. Bir kilo domates olmuş yirmi beş otuz lira. İnsan nasıl geçinip de yiyecek buradan? Buradan aldığın buradan beş yüz altı yüz milyonluk yemeyen.
Yani erzaklarınız, faturalarınızı ödeyebiliyor musunuz?
Vallahi zor geçiniyoruz abi. Ayakta zor duruyoruz yani. Bir fatura olmuş yani sekiz buçuk milyar, bir Allah korkusu ya. Bir fatura gelmiş sekiz milyar üç yüz bin, sekiz milyar üç yüz bin bir su faturası gelmiş.
Kameraya gösterebilirsiniz isterseniz.
Bugün bir elektrik gelmiş bir buçuk milyar. E ben bunları nasıl geçinip ödeyeceğim? Yani bir sekiz milyar üç yüz ben nasıl ödeyeyim bir, bir ayda suyu? Yani adalet mi bu yani? Ben nasıl geçinip de ödeyeceğim bu parayla bu elde? Ödeyemiyorum ki. Maddi durumum zor. Yani evi görseniz doğru dürüst çocuklar yemek bile zor yiyor. Kendi boğazımdan kesiyorum. Vallahi sabahtan beri ben de yemek yememişim. Sabah kahvaltısından bekliyoruz. Niye? Hiç kimseye muhtaç olmamak için bekliyoruz. Yani çok zorluk görüyoruz bu sene yani.
Öncelikle merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Alaaddin ismim.
Memnun oldum. Öncelikle ne iş yapıyorsunuz?
Ben esnafım. Cep telefonu dükkanım var.
Hı hı.
Esnaflık yapıyorum.
Peki esnaflık yaparken yaşadığınız sıkıntılardan birkaçını anlatır mısınız?
Ee, şu, e, şu an işlerimiz gayet durgun. Ee, ekonomik anlamda bayağı gerilemiş durumdayız. Sadece tek kişiyle, bir kişiyle, üç kişiyle değil. Genel bir genel bir durgunluk söz konusu. Düzelecek gibi de görünmüyor. Ee, saldık. Gidiyor yani, nereye gidiyor? Freni patlamış kamyon gibi gidiyoruz.
Peki e, en önemli sebebi nelerdir sizce?
Ee, tabii ki yönetim, e, ekonomik yönetim biçimi, e, yapılan hatalar, ekonomik yapılan hatalar e, ülkeyi bu duruma sürükledi.
Sıkıntının. E, mesela esnaflık yaparken, telefonculuk yaparken yaşadığınız en büyük ekonomik sıkıntılar neler? Onları anlatır mısınız?
Yani işsizlik her şeyin başlangıcı oluyor zaten. Ekonomik sıkıntılar birincisi işsizlikten geliyor. E, halkta para olmayınca, insanlarda ekonomi durumu olmayınca esnaf iş yapamıyor haliyle. E, arabamızı mecbur kalmadıkça yaptırmıyoruz mesela. Arabamı tamire getirdim, bakıma. Mecbur kalmadıkça yaptırmıyoruz yani. O şekilde. Zorlukları bu şekilde yani. Birçok daha nedenleri var tabii ki.
Peki sürekli fiyatlar artıyor. Bunun sizin etiket fiyatlarınıza da yansıyordur.
Tabii ki.
Müşteriler bir gün geldiğinde aynı fiyatı bulamıyor. Bu- Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Bulamıyorlar. Yani ona durduramıyoruz zaten. E, pandemiyle başlayan bir süreç bu, biliyorsunuz. Ondan sonra bu fiyatları kimse tutamadı artık. Yani bir res- restorana gidip yemek yediğimizde yani bize ne söylese ödüyoruz artık.
Hı hı.
Öyle bir duruma geldik. Ne söyleseler ustalarımız şey yapıyoruz, tamirci. Hani bunun fiyat araştırması gibi bir şey de kalmadı insanlarda. Çünkü e, toplumsal bir Süreçten geçtik. Herkes kim ne tutturursa ona satmaya.
Denetim de yok.
Denetim de kalmadı. Yiyecek sektörü de aynı şekilde biliyorsunuz. Denetim olmadığından millet biliyorsunuz neler yediğimizi görüyoruz son günlerde.
Zehirlenip ölen aileler var.
Evet, hayatını kaybediyorlar.
Evet.
Yanlış ilaçlamadan bilmem neden. Evet, onu oraya atıyor, aileyi yok ediyor. Denetimsizlik tamamen.
Peki yetkilileri buradan bir şey demek isteseniz ne olurdu?
Vallahi yetkililere diyecek pek sözüm yok aslında. Zaten bütün imkanlar elinde. Ee, bunu bir kişinin demesiyle yapacaklarsa zaten yapmasın, bıraksınlar. Bunu halkın iyiliği için, vatandaşların iyiliği, çocuklarımızın geleceği, e, bu vatana hizmet edeceklerse onu birinin söylemesine gerek zaten yok. O yüzden e, ne gerekiyorsa yapmaları lazım. Bunu bizim onlara akıl verecek halimiz yok. O şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler. İyi günler.
Öncelikle merhaba. İsminizi öğrenebilir miyim?
Ali Fuat Gürdal.
Memnun oldum. Öncelikle boya işindesiniz değil mi?
Otoboya malzemeleri satıyoruz, evet.
Ekonomik anlamda neler e, yaşıyorsunuz sıkıntı olarak?
Yani genel anlamda bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bir şahsi olarak söylediğimde işlerimiz normal yerinde.
Hı hı.
Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz potansiyel iş anlamında.
Peki e, sürekli bir e, ekonomik anlamda, genel anlamda bir fiyat artışları oluyor.
Yok, şöyle şöyle çalışırken e, çalıştığımız firmalarla bağlantı yapıyoruz. Eski fiyatlarla bağlantı yaptığımız için zamlardan pek etkilenmiyoruz. Fiyat artışları var piyasada malum ama pek etkilenmiyoruz biz.
Anladım.
Genel anlamda e, ekonomimizde biraz sıkıntı var ama memleket olarak bunu aşacağımıza inanıyoruz yani inşallah.
Peki esnaf olarak değil de kişisel olarak ekonomik anlamda ne sıkıntılar yaşıyorsunuz?
Dediğim gibi biz bireysel olarak söylediğimde biz bir sıkıntı yaşamıyoruz. İşlerimiz e, normal yerinde.
Hı hı.
İş akışımız iyi. Yani ekonomik anlamda bir sıkıntı görmüyorum ben kendim açımdan. Ama piyasanın genelinde bir sıkıntı var mı? Var. Onu aşılacak inşallah. Öyle, öyle düşünüyorum yani.
Sizin gözlemlediğiniz ne gibi sıkıntılar var?
Yani fiyat artışları var piyasada. Ondan sonra insanlardan kaynaklanan, taleplerden kaynaklanan artışlar var.
Hı hı.
Yani bilmiyorum işte aşılacak inşallah.
Peki başka ne konu hakkında konuşmak isterdiniz?
Ne konuşalım, ne sorarsanız onu cevaplarım. Sorun sor.
Peki İmralı e, ziyareti hakkında bir şeyler demek ister misiniz?
Demek isterim hükümete, devlete, e, ittifaka güveniyoruz. Devlet Bey'in e, politikalarına tam anlamıyla güveniyoruz. Herhangi bir sıkıntı görmüyoruz inşallah. Terör sorununun biteceğine, milletimizin haklı olarak böyle e, şeylerde biraz sıcağı sıcağına tepki gösteriyor ama ilerleyen süreçte ittifakın ve iktidarın yanılmadığını göreceğine inanıyorum inşallah. Terör sorunu biterse memleketimizde ekonomik anlamda canlanmanın da olacağını, huzur anlamda insanların da rahatlayacağını düşünüyorum.
Başka bir şey eklemek ister misiniz?
Siz sorun ben söyleyeyim yani, bilmiyorum ben.
Ben devletimize, devletimize, hükümetimize, e, AK Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne güveniyoruz. İktidarın devamını istiyoruz inşallah. Halkın talepleri doğrultusunda halk uygun görürse tabii. Allah devletimize, hükümetimize, milletimize güç versin.
Öncelikle merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Mahmut.
Memnun oldum. Öncelikle ne iş yapıyorsunuz?
Ee, skuter servisi üzerine, satış ve yedek parça üzerine çalışıyoruz.
Peki bu esnaflık sürecinizde yaşadığınız sıkıntılardan biri nelerdir?
Bizim en son yaşadığımız sıkıntı katı atık vergisi. İlçe belediyeleri kanallarıyla bize gönderiliyor ve tebligatla gönderiliyor. Bu dükkanların metrekaresine göre kırk bin, elli bin civarında bir vergi yüküdür. Bu ödeyecek durumda değiliz biz bu vergiyi. İkincisi elektrik, su ve doğalgaz ödemelerimiz çok yüksek geliyor. Yani ödeyemiyoruz. Fazla geliyor. Vergilerimiz de yüksek. Bu durumdan şikayetçiyiz. Yani zor durumdayız.
Peki bununla nasıl başa çıkıyorsunuz?
Nasıl çıkıyoruz? İşte kısılıyoruz, her yerden kısıyoruz. Böyle başa çıkabiliyoruz. Yiyeceğimizden kısıyoruz, yiyeceğimizden kısıyoruz, evimizin ihtiyaçlarından kısıyoruz. Bu dükkanı çalıştırmaya çalışıyoruz.
Yani para kazanmak için yaşam kalitenizden kısıyorsunuz.
Evet, kısıyoruz. Maalesef kısıyoruz. Yani uzaktan gözüktüğü gibi değil. Yani bu dükkanı çalıştırmaya çalışıyoruz ama zor şartlarda.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Buyurun canım, ne soracaksınız ben söyleyeyim.
Şimdi abi ekonomik sıkıntılardan konuşacağız.
Yani ekonomik sıkıntı çok.
Hı hı.
Ha burada kekik satıyor bak.
Hı hı.
Emekliyiz. Yani bir gelecekte de bir şey göremiyoruz.
Peki emekli maaşınız size yetiyor mu?
Yok canım, nereye yetecek emekli maaşını ben gördüğüm yok ya. Yani yetmiyor. Ee, karşılayamıyoruz.
Temel ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor musunuz?
Karşılayamıyoruz. Ev kirasını veremiyoruz. Burada çocuk okutuyoruz burada. İşte zar zor. Daha ne söyleyeyim.
Yani yetkilileri buradan bir şey demek isteseniz.
Yetkililer var, hemen seçime gitsinler.
Hı hı.
Hemen seçim, hemen. Yani seçtiklerimizi de içeriden çıkarsınlar. Kendi hırsızlarını koysunlar. Başka ne diyeyim yani?
Teşekkür ederiz. Öncelikle kolay gelsin abi.
Sağ ol hocam.
İsminizi öğ- öğrenebilir miyim?
Yavuz Çelik.
Memnun oldum. Öncelikle esnafsınız, pazarcısınız.
Esnafı, esnafın halini görüyorsun. Esnaf zararlıyor. Bedavadan mal satıyor, kimse yüzüne bakmıyor. Millette de para yok.
Hı hı.
Bir günlük malı satmam lazım. iki üç gün zor bitiriyorum.
Peki bunun sebebi ne sizce?
E sebebi demek ki millette para yok. Hayat şartları zor. Pazara bakıyorsun pahalı.
Bedavadan mandalya satıyor. Bak mandalya yirmi beş lira satıyoruz. Şu anda kaç lira? Köylüye ne düşer? Esnafa ne düşer? Satana ne düşer? Hesapla ne düşer? Bir nakliye İzmir'de buraya ne kadar kilo başında on lira geliyor. yirmi beş lira mandalya satıyor. Bunun toplaması da yirmi beş lira mal oluyor. Satana da zor, alıcıya da zor, köylüye de zor. Ne al çekiyor?
Çalışan çiftçiler, emektarlar paralarını...
Ya çiftçiler bitti. Çiftçi kaldı mı? Ya yirmi beş lira mandalya. Çiftçinin eline geçse bu beş lira on lira geçer. O da hep dalda kalmış. İşçi yok, bir şey yok. Bir işçi alayım bir buçuk milyon, iki milyon. Kaç kilo mandalya toplar? Kasa parası var. Getirme derdi ve her çeşit dert. Satmak dert. Hep dalda kaldı mal.
Hı hı.
Mal ucuz da olduğu zaman kimse hiç yüzüne bakmaz.
Peki bu konu hakkında yetkililere bir şey demek iste- isterseniz?
Yetkililere ne diyeceğim? Yetkililer niye bilmiyor mu? Köylü de esnaf da zarar alıyor, köylü de halk da hep zarar alıyor.
Peki bir sebebi de denetim.
E sebebi ne olacak? Ne diyeyim ki? De, hükümet daha iyi bilir, devlet iyi bilir. E bir pazara gelsin de gelsin. Hiç pazara geliyorlar.
Doğru.
Hiçbir pazara gelin, milletvekili bir pazara geliyor mu? Para çok onlarda, bir esnaf da halk da zarar alıyor. Da ne diyeceğim?
Çok teşekkürler. Öncelikle merhaba, isminizi alabilir miyim?
Kazım.
Memnun oldum. Öncelikle esnaf olarak yaşadığınız sıkıntıları anlatabilir misiniz?
Sıkıntı çok. İş yokluğu, vatandaşın para mal alma işi bizde şimdiden sıkıntı. İşlerin tadı yok, tuzu yok. Nereye gidiyoruz böyle bilemiyoruz ki.
Mesela şu an sattığınız sebzelerin, meyvelerin maliyetinden size gelişi ne kadar oluyor?
Kardeşim şu gördüğün elmalar elli beş lira yeri.
Hı hı.
elli beş lira yeri. Bunun ne kar olacak? Zaten on beş lira masraf var. Ha kötü mal olsa desen ki haklısın. Bunlar hep iyi kalite mal. Onun için idare ediyoruz işte böyle. Müşterinin alım gücü yok. Bir gün halde elma yüz lira, yüz on lira. Pazarlar yine iyi. Halk pazarlara gelsin yani. Pazarlar marketten de iyidir. Her yerden iyidir yani. Onun için böyle.
Peki erken seçim hakkında bir şey demek ister miydiniz?
Yorum yok. Yorum yok. Bu ülkede seçim olsa ne olur? Olmazsa ne olur? Nereye koşuyoruz? Sana soruyorum bir genç olarak. Hadi biz yaşadığımızı yaşadık. Doğru mu?
Doğru.
Değil mi abi?
Çok teşekkürler.
Bir şey değil abi.
Ben bugün şey yaptığımdan dolayı babacığım iş yok. Pazarlar ölmüş. Sifte edemiyoruz. Bu nasıl bir iş olacak? Buna bir çare bulmaları lazım abi. Doğru değil mi? Bir çare bulmaları lazım.
Neden pahalı peki?
Ya abi markette diyorlar şu para, pazarda şu para. Şimdi şey var.
İçinde bir ara mesafe var. Ucuz mu veriyorlar, çalıyorlar mı, çırpıyorlar mı? Pazarlar sıfta etmiyor. Baksana üç yüz tane lahana indirdim, daha iki yüz ellisi duruyor.
Öncelikle bir esnaf olarak yaşadığınız ekonomik sıkıntılardan bahsedebilir misiniz?
Abi ekonomik sıkıntılar hal belli, ortada. Bugün bire aldığımızı ikiye satamıyoruz. Hani bire aldığımızı bir buçuğa da satamıyoruz. Ya müşteri geliyor, müşteri bizden ne bekliyor onun da farkında değiliz. Atıyorum bir lahananın elli lira maliyeti varsa müşteri bundan bizde elli bile talep etmiyor. kırk lira talep ediyor. E bu durumda da yani sade bir lahana üzeri değil. Pazardaki bütün çeşitlerden hiçbir tanesi, hiçbir esnaf ben bugün iyi para kazandım, beni tatmin etti, evime gittim diyemez. Ne olur? Karın tokluğuna. üç ondan kazanır, iki ondan kazanır, bir ondan kazanır, çıkar evine gider. Yani şurada hiçbir esnafın borcu hale olmayan esnaf yok yani. Hale borcu olmayan esnaf yok. Bakın gidin kaç tane tezgah var? yüz tane tezgah varsa muhakkak yüzünün sekseninin hale borcu vardır. Piyasa böyle olmuş. Şimdi büyük marketlere gelelim. Adam tutuyor elli milyon, yüz milyon para harcıyor, büyük market yapıyor. Kuru gıdada sırf satışa sunabilmesi için, sırf müşteri içeriye girsin diye halde şu lahanayı alıyor elli liraya, hale marketine götürüyor, kırk lira satıyor. Niye? Müşterinin gözünü boyuyor. Müşteri diyor ki aa diyor orada diyor sebze ucuz. Diyor ben oraya gidim diyor. Sebze ucuz ama halbuki, halbuki bilmiyor ki içeride bunun zararını oradan çıkartıyor.
Onlar sürümden kazanıyor.
E, sürümden değil. Adam mesela kafasından bunu kuruyor zaten marketi açmadan önce. Diyor ki ben diyor market açtım mı diyor yıllık örnek veriyorum bir milyon sebze meyveden zarar edim. Ama bunun zararını içeriden çıkartıyor. Kuru gıdadan, bakliyattan, sütten, etten, yoğurttan bundan çıkartıyor. Yani biz de ona göre bu groslarla bu sefer halk bizi yarıştırmak zorunda kalıyor. Adamın gücü var. yüz milyon, yüz yirmi milyon, benim gücüm iki yüz tane lahana. Ben o adamla nasıl yarışabilirim ki? iki yüz lahanayla ben yüz milyona yarışamam. Vallahi öyle.
Teşekkürler.
Sağ ol abi.
Öncelikle merhaba. İsminizi alabilir miyim?
Merhabalar, ismim Ali, soyadım Çetin.
Memnun oldum. Öncelikle ne iş yapıyorsunuz?
Ee, oto yedek parça ve oto aksesuar hizmetiyle meşgulüm şu an. Yaklaşık beş yıldır sektörde e, hizmet vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz bu anlamda.
Peki bu işi yaparken yaşadığınız sıkıntılardan birkaçını anlatır mısınız?
Yani genel olarak e, yaşadığımız pek bir sıkıntı yok. Çok şükür e, işlerimiz, müşteriyle ilişkimiz iyi durumda. Yalnız tabii insan ister istemez e, genel anlamda işte sanayinin iyileşmesi açısından, yolların iyileştirilmesi açısından daha faydalı şeyler olabileceğini düşünüyorum.
Yani budur.
Peki e, bu yedek parçaların fiyatları sürekli artıyor. Bunu müşteriye nasıl yansıtıyorsunuz?
Yani ister istemez e, artışlardan tabii biz de etkileniyoruz. E, müşterilerimiz de etkileniyor. Yani mümkün olduğu kadar fiyatları uygun tutmaya çalışıyoruz ama e, sonuç olarak bir artış söz konusu yani. Bayağı bir yükseliş var. Evet.
Peki müşteriler bu konu hakkında neler söylüyor? Şikayette bulunurlar mı?
Şu an bunun sadece sanayi sektörüyle alakalı değil de genel olarak baktığımız zaman ülkenin e, genelinde giyim olsun, gıda olsun, e, işte otomotiv sektörü olsun genel olarak böyle artışlar olduğu için sadece bizim buna bir şey söylememiz pek doğru olmaz. Ama maalesef e, fiyatlar gün geçtikçe artıyor yani. Artış var.
Peki e, buradan yetkililere bir şey demek isteseniz ne- neler söylemek isterdiniz?
Yani şöyle biraz e, daha kendimizi e, imalata yönlendirirsek bence e, ülkemiz açısından, geleceğimiz açısından daha iyi olur diye düşünüyorum yani.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.